Bizler bugün burada dağda kaçırılmış, kandırılmış çocuklarımıza kavuşmak, sesimizi duyurmak ve Hakkari anneleri ve kadınları olarak toplanmış bulunmaktayız. Başta Hakkari olmak üzere tüm Doğu ve Güneydoğu halkı uyansın. PKK'nın terörist ve gerçek yüzünü görsün. Gelin korkmayın, birleşelim. Hep beraber evladımızı dağda indirelim. İnanıyoruz ki azimle sesini yükselten biz annelerin sayesinde terör elinde bulunan yavrularımızı kurtaracağız. Biz yüreği yanık olan anneler olarak tek istediğimiz her canlının yaşama hakkı nasıl varsa dağdaki çocuklarımızın da yaşama hakkı vardır diyoruz. Biz çocuklarımızı HDP'den istiyoruz. Evlat nöbetinde bütün anneler ve birlikte terör son diyoruz. PKK kaybedecek, anneler kazanacak. Bizler asla pes etmeyeceğiz. O çocukları sizin pençenizden kurtaracağız. Kadar buradan kalkmayacağız. Bizim bu halkı devam edecek hiçbir iftira ve zulüm karşısında yıkılmayacağız.
Benim kızımı kandırdı ve kaçırdı, dağa götürmüş. O gün bugündür ben mücadele ediyorum. Bugün o dört kişi müebbet ceza vermiş devletimiz, adaletimiz. Allah devletimize razı olsun, Allah devletimize razı olsun, Allah adaletimize razı olsun. Yaşasın adalet.
Kardeşim onların elinde bu şekilde hani kirli oyunlar yapıp çocukları bir şekilde böyle kaybetmeye çalışıyorlar. Hani öldü diye ya da başka şekilde. Ama orada onların elinde mücadelemize devam edeceğiz Hamza gelene kadar. Ve bahsettiğim o babamın gördüğü 7-8 çocuğun ya silah eğitimi veriyor çocuklar. Şu mavili olan benim kardeşim.